Bu onun seni ortadan kaldırmak için yaptığı ikinci girişimdi. Diziyi beğendin mi? Neden bir sonraki bölümü bekleyesin ki? Üyemiz ol, Kuma dizisini kesintisiz izle. Daha fazla bilgi için katıl butonuna tıkla. İyi seyirler. Tabii ki inanmıyorum. Mümkün değil. Kız gizli tanık aracılığıyla kandırıldı. Şimdi onun adını kullanıyorlar ama. O böyle bir şeyi asla yapmazdı. Hadi oradan. Hadi hadi. Sana ne? O üstündeki gürültü ne böyle? Sana ne dedim? Bir dakika. Lütfen bir dakika bekle. Memoş, oturur musun? Bir iki dakikanı alacağım, hemen geliyorum. Tamam mı? Hadi konuşalım biraz. Dedim ki, susturun şunu. Ne yapıyorsun sen? Bırak beni. Dokunma, çekil. Ne oldu da böyle söyledin? Ferit Efendi, Leyla ile konuşmam gerek. Benimle mi konuşacaksın? Hayır. Seninle konuşacak hiçbir şeyi yok Leyla'nın. Lütfen, geri çekil artık. Sessiz ol. Gidiyorum zaten. Sessiz. Mehmet, sanırım yine kendinde değilsin. Bunu sana bir hediye olarak bırakıyorum. Ben gidiyorum. Leyla, lütfen biraz daha kal. Bak, buraya kadar geldin zaten. Mehmet, ne oluyor sana? Mehmet, yapma bunu. Aptallık etme. Lütfen yapma. Nasıl kıydın kalbime? Sesini öyle bir yakacağım ki. Sen benimsin. Kalbimi nasıl kırdın? Yüzünü öyle bir yakacağım ki kendine bakamayacaksın bile.